Evet, artık telefonu elime aldım. Çünkü bu şekilde daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi bir bardak su koymuştum kıymanın içine. Kıymanın kendi suyu da çıktı. Bu şekilde pişmeye başladı, kaynamaya başladı. Şimdi çok az bir şey daha su koyacağım içine ve pişmesini bekleyeceğim. Biraz daha yumuşasın. Ondan sonra suyu kuruyunca yeniden sıvı yağ ekleyeceğim içine. Evet, şu anda gördüğünüz gibi yemeğim hazır. Ben biraz beklettim yemeği. Neden diye sorarsanız biraz yorulmuştum. Uzandım. O yüzden sıcak değil şu anda, biraz soğudu. Hatta yukarıda yengeye de gönderdim. Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Allah'a şükürler olsun, bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerin karşısında patatesli kıyma yemeği tarifini vereceğim. Genelde Pakistan'da bu şekilde yapılıyor. Türkiye'de hiç daha önce yapmadığım için bilmiyorum oranın yapılış şekli nasıl. Zaten biliyorsunuz kıyma çektirirken içine soğan falan gönderiyoruz. O şekilde kıyma çekiliyor. O yüzden çok az soğan koyacağım içine. 2 tane soğanım var. Burada sarımsağım ve zencifilim var. Burada 4 tane, 3 tane büyük boy domatesim, bir tane küçük boy domatesim var. Onun haricinde şu şekilde yarım kilo sanırım. Paketi ben kendim yaptım. Yani bana göre bu yarım kilodan biraz fazla. Yarım kilodan biraz fazla kıymam var. Dana kıymam. 2 tane böyle biberim var. Öyle. Başlayalım artık yapmaya. Bu arada bu bıçak var ya. Bu bıçak çok böyle gerçekten de çok böyle nasıl diyorlar ona, çok keskin. O yüzden etleri bununla temizlemiştim. Böyle hemencecik temizleyebiliyorsun. Ve bunu kullanırken çok dikkat etmeniz lazım bu arada. Evet, başlayalım. Bu da şöyle dana etli pilav. Buranın özel pilavı dana etli pilav. Yenge yapmış, Rana'nın büyük abisinin karısı. Bana gönderdi sağ olsun. Bir tane de poşet alayım hatta. Onun içine şey atarım böyle. Kabukları atarım. Bu şekilde mutfakta şey de olmaz, dağınıklık olmaz.
Evet, poşetimi de aldım. Gördüğünüz gibi. Umarım sesim geliyordur sizlere. Şu iki tane soğanı hemen doğrayacağım. Kıymamı zaten etleri temizledikten sonra dana etlerini bir şey yapmıştık. Etleri yıkamıştım güzel bir şekilde. Yıkadıktan sonra, temizledikten sonra kıyma çektirmeye verdik biz etleri. Ve kıyma çekildi. O yüzden kıymayı yıkamaya gerek yok. Zaten bilmiyorum kıymayı yıkıyorlar mı diye. Yeniden. Ama ben yıkamayacağım. Çünkü dediğim gibi etlerimi temizledim ve yıkadım. O şekilde kıyma çektirmeye vermiştim. Bu arada bu tahtayı da arada sırada kullanıyorum. Yani yemek yaparken. Normalde şu şekilde kesiyorum her zaman elimde. Alışık olduğum için. Çünkü burada genellikle kadınlar mutfakta tahta kullanmıyor. Aslında benim annem de kullanmıyordu. Küçükken böyle yemek yapardı ya, o da kullanmıyordu. Bu arada diyorsunuz ki Neslihan, ben sizin yemek videolarınızı daha çok izliyorum. Böyle yemek videosu yapsan biz seni her zaman izleriz. Her zaman destek çıkarız. Zaten destekçimizsiniz. Evet, bu arada ben şöyle bir şey düşündüm. Yani ben artık biraz daha gayret edeceğim ki her gün sizlere yemek videosu yapayım. Yani mesela küçük atıştırmalıklar oluyor buralarda. Böyle bazen yapılan çayın yanına ya da böyle otururken, sohbet ederken yiyebileceğiniz şeyler oluyor. Onlardan yapmaya çalışacağım sizlere. Elimden geldiğince yemek videosu böyle küçük de olsa, yemek de olmasa böyle kızartma olur. Ondan sonra buranın pukoreleri var böyle. Ondan yapmaya çalışacağım. Bu gibi videolar sizlere çekmeye çalışacağım inşallah. Ama sizden bir ricam var. Lütfen benim videolarımı paylaşın ki beni tanımayanlar tanısın, kanalıma destek olsunlar. Çünkü ben gerçekten de emek harcıyorum. 3 tane çocuğum var biliyorsunuz. Onlarla beraber hem yemek yapıp hem video çekmek hem ev işlerini yapmak. Bunlar gerçekten de zor. Belki izlerken çok kolay gibi gelebilir. Size hak verebilirim bu konuda. Çünkü ben de normalde bir YouTube videosunu izlerken bana çok kolay geliyor. Ama ben YouTube videosu çekerken çok açıkçası zorlanıyorum. O yüzden çok fazla emek verdiğimi düşünüyorum.
Çünkü evin işleri bitmiyor. Yani YouTube videosunu bırakın. Evin işleri bitmiyor gerçekten. Yani orasını toparlıyorsun, çocuklar oraya gidiyor, orasını dağılıyor. Yok efendim çocuklara su veriyorsun, bir bakıyorsun suyu yere dökmüşler. Bir bakıyorsun lavaboya girmişler, suyu açmışlar, her yerini su içinde yapmışlar. Yani mesela diyorum, bir bakıyorsun yatak örtüsünü düzeltmişsin, çocuklar hemen oraya gitmiş ve yatak örtüsünü bozmuş. Yani bunlar benim çok yorulduğum konular gerçekten. Bir bakıyorsun çocukların kıyafetlerini değiştirdin ama bir bisküvit almışsın, vermişsin kremalı, onu hepsini üstüne sürmüş. Bu gibi şeyler olabiliyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yorumları okuyorum. Bazı kişiler demiş ki yani bu Neslihan hiç mi ev işi yapmıyor? Evet, yapmıyorum. Benim evimde hizmetçi çalışıyor. Bunun mu dememi istiyorsunuz? Anlamadım ben sizi. Neden diye sorarsanız o hiç ev işi yapmıyor diyenlere söylüyorum bunu. Ben evde iş yapmasam benim evim nasıl bu kadar toplu olacak, düzenli olacak? Çok affedersiniz de. Bizim evimizin tek sorunu ne biliyor musunuz? Bizde düzen yok diye ben de düşünüyorum gerçekten. Yeni eve taşındığımızda düzen yapacağım inşallah. Mesela boş şeylerimiz olabilir, kullanmadığımız, onları atmıyoruzdur. Ondan sonra mesela terlikleri dışarıda çıkarmıyoruzdur. Bir de zaten biliyorsunuz yani bu evde sadece ben yaşamıyorum. Yengenin çocukları da var. Onlar da burada yaşıyor. O yüzden biraz daha böyle düzen kurmak zor oluyor gerçekten de. Çocuklar bir dışarı bir içeri geliyorlar. O yüzden biraz zor. Eskiden mesela inanın bana eskiden benim düzenim vardı. Bu aralar benim düzenim bozulmaya başladı. Çünkü biliyorsunuz yani 3, 4 tane çocuk var maşallah. Allah bağışlasın yengenin. Onlar da böyle dışarı çıkıyor geliyor, dışarı çıkıyor geliyor. Ne oluyor bu sefer? Çocuklar tozlarla beraber içeri giriyorlar. Ne kadar anlatsak da ne kadar durdurmaya çalışsak da maalesef bazen başaramıyoruz. Ve çocuklar deyip geçiyoruz. O yüzden çocukların da kalbini kırmamak için düzenimiz biraz bozuldu. Ama inşallah dediğim gibi yeni eve gittiğimizde zaten boyalı bir ev olacak gerçekten. Yani boyasız eve asla girmeyeceğim. Rana da öyle istiyor. Boş şeylerimizi atacağız çöpe, kurtulacağız bütün boş şeylerden gerçekten de.
Ama gerçekten de o ev işi yapmıyor diyenlere çok yani üzüldüm, çok kırıldım. Bir kere benim 3 çocuğum var, eşim var, işe gidip geliyor, çocuklar var. Ben neden ev işi yapmayayım? Burada başka kim yapacak ki ev işini, affedersiniz. Yani video çekmediğim için mi diyorsunuz, anlamadım. Belki de ondan diyorsunuz, sürekli diyorsunuz ya hani ev işleri yap, temizlik yap diye. Ama onu da yapamıyorum. Gerçekten zor oluyor. Ben yapabildiğim kadarını yapıyorum ve yapmaya çalışıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu soğanları tencerenin içine atacağım. Kıymayı da hemen tencereye koyacağım. Bu domatesi küp küp doğrayacağım. Onu da tencerenin içine atacağım. Ondan sonra sarımsakla zerdeçalımızı döveceğiz. Zerdeçal mı? Ya ne zerdeçal Allah'ını seversen. Ya ben ne diyorum, kafam karıştı ha. Bu zencefilimizi döveceğiz. Dövdükten sonra bunları da tencereye katacağız. Tencereye kattıktan sonra sivri biberlerimi de atacağım içine. Bir bardak, çok affedersiniz, bir bardak suyu tencerenin içine dökeceğim ve karıştırıp o şekilde ocakta bırakacağım. Ne ağrıyor abi? O şekilde ocakta bırakacağım. Ondan sonra ocakta toplamda kıymanın suyu şey olana kadar pişecek, yani kuruyana kadar. Kuruduktan sonra ne yapacağım? Kırmızı biberimi ekleyeceğim, tuzumu ekleyeceğim, zerdeçalımı ekleyeceğim, diğer baharatlarımı ekleyeceğim. Ondan sonracığıma yağ ekleyeceğim, sıvı yağ. Ondan sonra ne yapacağız? Kavuracağız. İçine patates atacağız. Patateslerle beraber kıymamız kavrulacak. Kavrulduktan sonra da ondan sonra yemeğimiz olacak. Yani bu kadar kolay. Bu arada gerçekten de bunları dövmektense küp küp doğramak bana daha kolay geldi. Ariç Fatma. Arfa isko barla. Ariç Fatma. Kusura bakmayın lütfen, Ariç Fatma geldi. Biraz tedirgin oldum kamerayı düşürür diye.
Çünkü çocuklar böyle ya, her şeyi böyle ellemeyi çok seviyorlar. Karıştırıyorlar. O şekilde öğreniyor her şeyi çocuklar. Hatta bir gün sizlere Firoze ve Fatma ile boyama yapacağız. Böyle bir video çekmek istiyorum. Böyle onlarla beraber boyama yapacağız. Çünkü bazı yorumlarda da denilmiş ki bu çocuklarla sanırım hiç oyun oynanmıyor. Bazen video çekin, çocuklarla oyun oynayın ya da bir aktivite yapın, boyama yapın, masal anlatın. Çocuklar o şekilde gelişiyor. Çocukların o şekilde geliştiğini evet ablacığım ben de biliyorum. Ablacığım diyorum çünkü bunu bir kadın yazmış. Yani lütfen beni sinirliymiş gibi algılama. Evet ben de biliyorum ve elimden geldikçe çocuklara her şeyi öğretmeye çalışıyorum. İnşallah onlara gelecekte daha güzel bir anne olurum. Daha güzel, bilgili bir anne olurum. Oyun tabii ki de oynuyoruz. Yani oynamıyoruz değil. İnanın bana çocuklarla oyun oynuyoruz. Onun dışında çocuklar televizyon izliyor. Onun dışında çocuklar bazen alfabe okuyorlar bizimle beraber. İslam'ın bazı şeylerini öğreniyorlar. Mesela Firoza şeyi biliyor artık. Biz kimiz diyoruz? Müslümanız diyor. Elhamdülillah biz Müslümanız diyor. Elhamdülillah ben de çok mutluyum bu konuda. Ondan sonra Firoza'ya diyoruz ki bizi kim yarattı? Firoza da diyor ki Allahu Teala. Allahu Teala bizi yarattı diyor. Rabbimiz bizi yarattı diyor. Ben de çok mutlu oluyorum gerçekten de. Bunları bu arada kursta öğreniyor. Onun dışında Elif B'yi zaten biliyor. Elif B, T, S, C, H. Bunları da biliyor. Yani biraz ben de biliyorum. Küçükken biz kursa falan giderdik ya. Oradan biliyorum. Böyle yaz tatilinde yaz olurdu. Bizim orada hemen mahalledeki camiye biz kurs almaya giderdik. Sabah kalkardık erkenden. Bir de bizim hocamız vardı. Çok tatlı bir hocaydı kendisi gerçekten de. Çocukları çok severdi. Bizlere her zaman bir şeyler alıp verirdi. Hele ki biz yani kursta çok fazla kişiyiz. Hem erkekler vardı o kursta hem de biz vardık. Ona rağmen bir sürü dondurma alırdı, böyle bir iki poşet bize dağıtırdı. Ondan sonra döner ekmek alırdı, bize yine verirdi, dağıtırdı. O eski günlerimi çok özledim gerçekten de. İnsan çocuk olduğu zamanları özlüyor. Güzel anılar kalıyor bizlere. Evet, domateslerimi de şu anda içine atıyorum.
Tahtamı da hemen yıkıyorum. Şey olmasın, bulaşık çıkmasın diye. Çünkü benim bulaşık makinem yok ve bulaşık makinesini biraz şey buluyorum ben. Yani gereksiz buluyorum. Neden diye sorarsanız Allah bana el vermiş, o kadar o makineye para vereceğim. Zaten onda da aynı sistem var, biliyor musunuz? Yani sadece yemeklerin tabakların içine boşaltıyorsunuz, makineye diziyorsunuz, makine yıkıyor. Sadece yıkaması mı problem? Yani eşime neden o kadar masraf yaptırayım ki? Bunun yerine daha ihtiyacımız olan bir şey alırım. Ben her zaman böyle düşünürüm gerçekten de. Boş şeylere para harcamayı sevmem. Rana da öyle. Rana da sevmiyor. Ama ben istediğimde tabii ki de alıyor. Ama ben de öyle bir biri olmadığım için biz tercih etmiyoruz. Boş şeylerle para harcamayı tercih etmiyorum. O yüzden her evde olmasa da bence hiç önemli değil. Evet, şu anda ben zencefilimi ve sarımsağımı döveceğim güzel bir şekilde. Ondan sonra kıymamı içine koyup kapatacağım. Ocakta toplamda 10-15 dakika falan kalacak, pişecek. Ondan sonra sizi kamerayı açacağım, göstereceğim sizlere. Evet, sonra görüşelim. Evet, şu anda tenceremin kapağını kapattım ve pişmesini bekliyorum. Burada gördüğünüz gibi biraz patatesim var. Bunları soyup orta boy doğrayacağım. Yani biraz ince doğrayacağım. Burada kıymanın içine o şekilde atıyorlar. Ben de o şekilde atacağım. Pişmesi de kolay oluyor. Şu anda ben bunları doğrayıp içeride biraz da Muhammed Emre'ye bakayım. Ondan sonra inşallah sizlere göstereceğim. Evet, artık telefonu elime aldım. Çünkü bu şekilde daha kolay oluyor. Gördüğünüz gibi bir bardak su koymuştum kıymanın içine. Kıymanın kendi suyu da çıktı. Bu şekilde pişmeye başladı, kaynamaya başladı. Şimdi çok az bir şey daha su koyacağım içine ve pişmesini bekleyeceğim. Biraz daha yumuşasın. Ondan sonra suyu kuruyunca yeniden sıvı yağ ekleyeceğim içine. Bu şekilde patateslerimi doğradım. Ondan sonra patatesimi atacağım. Kırmızı biberimi, zerdeçalımı, tuzumu atacağım içine. Kavuracağım güzel bir şekilde. O şekilde yani yemeğim pişecek. Evet, şu anda suyu kurudu bunun. İçine sıvı yağ ekleyeceğim. Sıvı yağla beraber güzel bir şekilde kavuracağım. Ve baharatlarını ekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kıymayı kavuruyorum. <clears throat> İçine ben şey ekledim, sıvı yağ ekledim. Ondan sonra kırmızı biber, tuz ve zerdeçal ekledim.
Onun dışında daha baharat koymadım. Şu şekilde. Kıymalara zaten baktım. Yumuşacık olmuşlar. Sadece şu anda patatesimiz kaldı. Biraz daha üstüne yağ dökmem gerekiyor sanırsam. Yağ döküp patateslerimi içine alıp hemen döküp biraz daha kavuracağım. Son halini sizlerle paylaşacağım. Bu kadar yemeğimizin aşaması. Gerçekten de çok kolay yapılıyor. Bu şekilde yapılınca. Öyle. Son aşamasını sizlere göstereceğim. O da zaten yemek olunca aşama falan yok yani. Evet, şu anda gördüğünüz gibi yemeğim hazır. Ben biraz beklettim yemeği. Neden diye sorarsanız biraz yorulmuştum. Uzandım. O yüzden sıcak değil şu anda, biraz soğudu. Hatta yukarıda yengeye de gönderdim. Öyle yemeğimizin son hali bu. Şu anda ekmek yapacağım. Yemek yiyeceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone de olun. Yemek videosu mu daha iyi yoksa normal vloglar mı daha iyi? Onun hakkında da lütfen yorumlara yazın. Instagram'dan bizlere ulaşmak isteyenler ulaşabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.